Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayşe, Şanlıurfalıyım. Yaşadığım şehirde bulunan Harran Üniversitesi İlahiyat Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Gençlik Spor Bakanlığı ile tanışma sürecimden bahsetmek istiyorum sizlere. Gençlik Spor Bakanlığı'nın gençlik merkezlerinde ilk zamanlar aktif birer katılımcı olarak yer alıyordum. Daha sonraki süreçlerde orada bulunan kırmızı yelekli gönül erleriyle beraber tanışıp etkileşim sağlayarak gönüllü gençlik lideri olarak bu süreci taçlandırdım. Gençlik kamplarıyla da bu sayede tanıştım. Kampçı olarak yer aldığım kamplar İstanbul Marmaracık Kampı, Mersin Akum Kampı ve Kastamonu Yolkonan kampları oldu. Gençlik Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu birçok eğitim, proje ve gençlik çalışmalarında yer aldım. iki bin yirmi bir İstanbul Startup Weekend projesi kapsamında U N D P ve G S B ortaklığıyla finanse edilen iklim krizi ve afet yönetiminde ekibimle beraber katılıp üçüncü olmaya hak kazandık. Biz Bir Takımız projesinde sosyal uyum eğitmeni olarak yer alıp birçok eğitimler aldım. Etkili hitabet ve diksiyon, ilk yardım, oryantilik, basketbol, liderlik, gönüllülük ve girişimcilik eğitimleriydi. Farklı sosyokültürel yapılardan gelen sınırlı imkanlara sahip gençlere spor faaliyetleriyle sosyal uyum farkındalığı kazandırdık. Biz Anadolu'yuz projesi, Komşum Gönüllülük Harekatı, Uluslararası Damla Gönüllülük Harekatı, Sıfır Atık Projesi gibi birçok projelerde yer aldım.
Sosyal uyum için inovatif çözümler hackathonuna katıldım. Yarını kodlayanlar eğitmen eğitimi aldım. APİTAD Derneği'nde almış olduğum tasarım odaklı düşünme eğitmen eğitimini yaygınlaştırdım. Birçok kurum, kuruluş, S T K ve öğrenci topluluklarında gönüllülük yapmaktayım. Harran Üniversitesi Kariyer Uygulama ve Araştırma Merkezi öğrenci temsilcisiyim. Yeşilay'da kamp liderliği yapmaktayım. Aynı zamanda Türkiye Bağımlılıklarla Mücadele Akranlar Arası Eğitmen eğitimi aldım.
Ayla yıldız tek bağımız, birlikte büyür anılarımız. Yeşerir gönül ağacımız, biz gideriz kalır izimiz. Oh.